Hepinize tavsiye. Bugün sizlerle karşınızdayız. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Superman Duelist oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar. <coughs> Başladık. Ve başladıktan sonra 2 dakikaya öldürdüm. Ne oluyor be? He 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 he. Aa, kendimi korudum. Aa! Oha, adam bana fake attı. Al bakalım. Ben yendim. 2 dakikaya da vuruyorum he. Üf. Allah geçecekti. Üf. Ben kazandım arkadaşlar. Aa, yine aynı şey. Of of, adamsın. Bak bomba hep var ya. Aa, elinde de bomba var adamın. Bak bak. Bakın arkadaşlar. Aa, gitti adam. Allah'a da kavuştu. Allah! Aa! Sen şimdi görürsün. Bak korumayı aldım. Hiçbir şey yapamaz. Allah, bir daha aldım. Al bakalım. Of. Evet. Bı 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 bı. Evet. Evet. Hadi hadi hadi, bunu da ben deneyeyim. Oha, adam ne hale getirmiş ha. Salak. Kendi kendine düşürdü. <laughs> Aa! Oha. Ya reklam ya şimdi. Evet arkadaşlar, geldik. Oo. Oo, korumaya almış. Al bakalım. Oha, uzağa gitti top. Uf, fake attım adama.
Evet. Me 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 me. Me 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 me. O da beni öldürecek. Dur la be arkadaşlar, ben geliyor. Arkadaşlar, telefonda bir ses geliyor. Ben korkuyorum lan seslerden telefondan. Geliyor galiba. Ben ne bileyim. Neyse boş ver. Bul bakalım. Öldü diye biliyor musun? Çünkü şu lazerler var ya, boş ya lazerler. İşte ondan ölüyor. Allah, ne oluyor? Wow, yuh, kaç vuruşta öldürdüm. Ya boş ver ya. Allah Allah. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar, bir şuna bakın, bir de buna bakın. Hadi bakalım. Ben kazandım. Oo, buz mu tutuyorsun? Ben öldürdüm. Uçtu. Al bakalım. Hi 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 hi. Al bakalım. Aa! Adam kendi kendine düşürdü. Kim kazandı? Aa! Ya bir git ya. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu. Bak bak bak. Buz koyuyor bir de. Buz. Bir dakika, koymayı aldım. He. Al bakalım. <gasps> Yuh! O da öldü, ben de öldüm. Yuh.
Adama uyarı atacağım. Ya atamadı. Hayır yok ya. O kazanamaz. Ben öldürdüm. Ben öldüm. Bak bak bak. Bir de koyumayı al. Bak bak. Koyumayı al. Hadi hadi. Yes. Koyumayı aldım. Git. Hadi bir yallah. Özür dileyim. Yanlışlıkla söyledim. Yallah dediğim için. Özür dileyim. Yanlışlıkla. Aa! Ya ne oluyor arkadaşlar? Zil çalıyor. Bir bakayım. Lan! Yok lan, babam gelmiş. Ya yuh ya. What? Evet. Ulan tüm gücümle öldürdüm. Şimdi biraz daha gücümle öleyim. Olamaz. Ulan yavaşça git. Aa! Aha ben kazandım. Hadi kazanalım. Sen o ayakkabılar beni mi öldüreceksin? Öldüremez ki bu, o benim ayakkabımla. Al bakalım müzikle çalarsın. Ya ya. O nasıl kazanır? Sen şimdi görürsün. Aa! Gel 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 gel. Hayır yok ya. Sen de bir git ya. Ya bu reklamlarla geldim arkadaşlar. Go. Hadi bakalım hadi. Oo, ben vurmadım ki. Evet, ben de öldüm. Ul bakalım. Birlikte ölün. <laughs> Bu parayı ben. Yuh, suya değmedi. Kim kazandı? Yes. Ben kazandım ben. Ben kazandım. Çünkü ben gözütüyorum. Eğer gözütüyorsam. Oo, adam hile yaptı. O kartla. Yuh, kartla beni öldürdü. Ama bak yine o kart. Aa salak. Atamadı ki. Atamadı ki.
Arkadaşlar ben reklamı kapatıyorum. Yani kapattım tamam. Evet. Çünkü reklam geldiği için o yüzden uf. Aa doğru, para gelmiyor ki. Evet. Para gelemez. Al bakalım. Allah sen. Koş. Allah geliyor. Aa! Otobüs mü ne çarptı. Aa, yer değiştirdi. Adam kazandı. Wow. Bak koyma altıya aldım. Koyma. Hadi bakalım. O benim yerle işim mi yarar? Hi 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 hi. Ya ne yapacaksın Allah? Ben kazandım arkadaşlar. Ya bak bir reklamı gelme gelme arkadaş, reklamla alaka. Ya arkadaşlar ben geliyorum ya. Değil mi arkadaşlar? Alın bakalım. 2 dakikaya öldürdüm. Ben geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Allah Allah. Aa, ben yendim. Hadi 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 hadi. Oha, havaya uçtum. Çok güçlü. Oha. <coughs> Ya arkadaşlar videomuz bu kadar. Neyse dur dur. Şunu bir öleyim. Ondan sonra bitirelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay, görüşürüz. Belki like atmış olabilirsiniz. Bu videoları izlemiş olabilir. Videoları izlemiştir ve like atın. Abone olun. Bildiğim açın. Yoruma yazın. Hadi bay bay.
Devran.
Hadi bay bay. Görüşürüz.
Devran.
Hadi bay bay.